Bu odanın hali ne böyle? Bu oyuncakları çöpe atacağım.
Anne lütfen yapma, tamam toplarım ben.
Umrumda değil, çöpe atacağım hepsini.
Anneciğim, doğum günü hediyem nerede?
Oğlum üzgünüm, bu yıl sana bir şey alamadık.
Önemli değil anne, seni seviyorum.
Hanımefendi, lütfen bu oyuncakları oğlunuza vermeme izin verin.
Yaşasın anne, lütfen benim olsun.
Böyle güzel bir teklifi reddedemem.
Al bakalım küçük çocuk, güle güle oyna.
Ama anne onlar benim oyuncaklarımdı.
Çabuk eve dön, cezalısın Hayri.
Tamam anne, sen nasıl istersen. Anne yaşasın, sınavdan 95 aldım.
Kamil sınavdan 100 puan almış. Artık sana bilgisayar yasak Hayri.
Anne neden bana bu kadar kötü davranıyorsun? Ben artık bu evden gidiyorum. Sanırım artık yeni evim sokaklar olacak.
Hayri abi, bizimle yaşamaya ne dersin?
Hey sen de nereden çıktın, iyi ama sizin paranız yok ki.
Birlikte çalışıp para kazanabiliriz. Hadi gel seni anneme götüreyim. Anne bak, bu Hayri o da bizle yaşasın mı?
Bilemedim oğlum, bunu düşünmem gerek.
Sizce izin versin mi? Versin diyorsan videoyu beğen ve abone ol.